Herkese merhabalar efendim. Coldwell Banker Maximum Broker'ınız Aylin Pelin Onar. Çok özel bir toplantı için bugün ekibimizle beraberdik. Çok şık, her zaman incelikli detaylarıyla bizi mest eden Kıbrıs Developments ekibinden Harper Bey'e ben sözü vereceğim. Niçin bir araya geldik? Kendisi çok genç, çok başarılı ama bir o kadar da her şeye hakim, bütün Kıbrıs Development işlerinin arka plandaki yöneticisi diyeyim ben. Bu işlerin şekillenmesindeki bir numaralı isimlerden Harper Bey. Niçin bir araya geldik? Lütfen siz bahsedin biraz.
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeriniz ayrı biliyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, bugün ne için bir araya geldik? Kıbrıs Holiday Homes bizim yeni bir e, markamız. Kısa dönem kira anlamında hizmet vereceğimiz bir marka olacak. Ee, bildiğiniz gibi uzun yıllar konut e, sektöründe projeler geliştiriyoruz. Ee, ve iki tip yatırımcımız var aslında. Kıbrıs'ı sevip gelip burada yaşamak isteyenler, bir de yatırım yapmak isteyenler. Tabii yatırımcı profile baktığınız zaman direkt e, ilgilendikleri konu aslında e, rakamlar.
Kira çarpanı.
Yani aynen öyle, kira çarpan dediğimiz unsur. E, ben ne veriyorum, ne kadar kısa sürede alıyorum. E, tabii dünyada değişen trendler de var. Baktığınız zaman Airbnb ve bu turistik rezidans konsepti şu an Avrupa'da çok e, revaçta. E, tatilcilerin tatil yapma anlayışı da değişti bakarsanız e, işin aslına. Bir de piyasa koşulları Kuzey Kıbrıs e, emlak sektörünü siz de daha iyi bileceksiniz. E, Uzun zamandır e, konutları pazarlarken uzun dönem kiralardaki getirilerimiz aslında amortisman sürelerimizi bayağı e, uzun noktalara getirdi. Yani yirmi bir yıl gibi bir süreden bahsediyoruz. Özellikle e, orta ve orta üst segmentteki konutlarda kendi projelerimiz orada olduğu için. Tabii uygun fiyatlı konutlarda yine e, düşük noktalardadır belki ama on iki on üç yıl gibi, ama kendi segmentimizdeki ürünler için ne yazık ki e, kira sektörü çok hızlı gelişmediği için e, ve arz talep dengesizliği de olduğu için bu noktada e, burada yaptığımız çalışmalarda Alsancak bölgesindeki yetmiş dokuz konutta e, yıllık yüzde kırk doluluk oranıyla üç artı bir konutlarda geceliği yüz otuz beş pound, iki artı bir konutlarda geceliği, e, seksen yedi seksen sekiz bir, evet, ortalaması var.
on iki on üç yıl gibi süreleri. seksen beş pound gibi bir ortalaması vardı.
E, özellikle son projemiz Natura'dan ev alan müşterilerimize orada iki artı bir konutlarda on nokta üç, e, üç artı bir konutlarda on nokta iki yıl gibi bir geri dönüş avantajı sağlıyorlar aslında.
Hemen bunun altını çizeyim. Yani bu projelerden yatırım yapan bütün konut sahipleri on yıl gibi bir sürede, ki bu minimum hesaplanmış bir oran.
Minimum hesaplanmış, aynen.
Çünkü bizim yüksek sezonlarımız var.
Kötünün kötü senaryosu.
Evet, en kötü senaryoda on yılda, bana kalırsa bu oranları biz yedi buçuk sekiz yıla kadar çekebileceğiz. Çünkü yüksek sezonda kira oranları da bir hayli dolulukla artıyor.
Evet.
Bunun altını çizmek isterim.
Evet. Evet, doğrudur.
Peki bundan faydalanmak isteyen konut sahibi, orada yaşayan diyelim, kişiler E, ne gibi hizmetlerden faydalanabilecekler?
Hı hı.
Ne gibi artılar sağlayacaksınız onlara?
Ee, şimdi konutu sattıktan sonra eğer bu modelle devam etmek istiyorsa konut sahibi, biz kendi evimizmiş gibi öncelikle bir evi alıyoruz zaten. Kendi mobilya paketlerimiz alternatifli bir şekilde tasarımcılarla çalışıyoruz.
Çok şık tasarımları var.
Ee,
Çok şık yani. Özellikle onların altını çizmek isterim.
teşekkürler. E, mumundan tablosuna kadar bütün detaylarıyla evi döşüyoruz ve e, fotoğraflayıp yine profesyonel fotoğrafçılarla sistemimize alıyoruz.
Müthiş.
E, bu birçok bilinen e, platformlar, Airbnb gibi olan noktalarda aslında nasıl görürseniz onun e, da benzer bir modelde aslında. E, müşterinin giriş çıkışını tamamen biz e, sağlıyoruz. Temizlik hizmetlerini biz veriyoruz konutla. E, eğer isterse müşteri, yani konaklayacak olan havalimanı transferinden tutun da e, kaldığı süre boyunca nerede ne yiyebilirim, nereye gidebilirim, konsiyerj hizmeti dediğimiz hizmetler, e, araç kiralama.
Yani bir beş yıldızlı otel konseptinde servis vereceksiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle. E, dolayısıyla hem aslında e, gelip kalan kişiyi memnun edecek hem de e, yatırım yapan yatırımcıyı memnun edecek bir e, marka ve modelden bahsediyoruz aslında.
Evet, özellikle Türkiye'deki yatırımcılarımıza duyurmak isterim. otuz kırk yılda geri dönüşleri unutun. yedi buçuk sekiz yılda, e, geri dönüş sağlayacak çok özel konutlara bu projeden sahip olabilirsiniz.
Evet.
Bir şeyi daha hatırlatmak isterim. Bu projelerde peşinatsız sadece taksitlere sahip olabiliyorsunuz ayrıca. İş Bankası'yla özel bir anlaşma var.
Ciddi ödeme avantajlarımız var. Evet.
Çok düşük bir kredi oranıyla müthiş bir ödeme planı. Üstelik bir de düşün, evinizi kiraya vermişsiniz bu şekilde. Kendi kendine amorti edecek mükemmel bir sistem.
Doğrudur.
Size çok teşekkür ederiz her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.